Yerel sanatçıların yer aldığı halk şenliği, yeni caddelerin ve sokakların yollarının açılması, sahile çıkışı olmayan caddeler ve üzerindeki binaların istimlak edilerek şehrin nefes almasının sağlanması.
Bugün sadece bir nostaljiyi gerçekleştirmek üzere kurulmadığını, bir tarihte bir ismi yaşatmak, bir kenti sürekli hafızalarda tutmak gibi sınırlı bir görevi olmadığını, ne yazık ki bugün ciddi bir derin demokrasi krizinin yaşandığı, adaletin, hukukun ayaklar altına alındığı, belediye başkanlarının, eş başkanlarının kayyumlar atanarak tutuklandığı, adeta dünyanın gözü önünde 21. yüzyılda büyük bir demokrasi ayıbının yaşandığı kritik bir dönemde bu vakfın tam da zamanı dedik. Bir fikri, takibi gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Yani biz sadece geçmişi yaşatmaya çalışan değil, aynı zamanda bugünkü demokrasi krizine, problemlerine çözüm üretmeye çalışan bir anlayışla yola devam etmeye çalışıyoruz.
Şu dönemde belediye başkanlığı dünyanın en riskli mesleği haline geldi. Madenciliği geçtiler. Yani ellerinde bir yetki falan da kalmadı. Merkezi hükümet bunların tamamını tırpanladı ve kaşının üzerinde gözün var diyerek bir sabah belediye başkanları görevden alınabilirler. Şu an itibariyle memlekette 13 belediyede kayyum var. Bunlardan 10'u DEM Partili belediye, 3'ü de Cumhuriyet Halk Partili belediye. Düşünün ki kent uzlaşısı yaptın ve batıda yaşayan Kürtleri belediye meclis üyesi yaptın isnadı ile bize terörizm suçlaması getiriyorlar. Arkadaşlar, batıdaki Kürtleri belediye meclis üyesi yapmak suretiyle diye cümle kurabiliyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Daha açık faşizm, daha açık ırkçılık olabilir mi? Dolayısıyla bütün bunları çok iyi bir şekilde görebilmemiz gerekiyor. Şimdi kültürel, sosyolojik birlikteliğimizi çok daha güçlü ve çok daha çağdaş bir şekle koymaktan da geçer. Kendi adıma söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM arasında yaşanan ve son derece haklı krizlerin geçmişteki varlığının farkındayız. Ama arkasından 2015'lerden bu yana ortaya konulan bir dayanışma var. Bu dayanışmanın ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ancak bunun bir seçim ittifakından ibaret olmaması lazım. Yani iki tane belediyeyi beraber fazla kazanalım, 15 tane de fazla belediye meclis üyesi olsun üzerinden bir dünya kurulmuyor.
Bunun yerine ne yapmak lazım? Bunun yerine Türkiye'yi demokratikleştirmek için, Türkiye'ye barış getirmek için, eşit yurttaşlığı tesis etmek için, yeni bir Türkiye kurmak için bir birlikteliğe ihtiyaç var.
Kendi listeleriyle, kendi adlarıyla seçime girmelerini bırakın, başka siyasi partilerle işbirlikleriyle kent uzlaşısında olduğu gibi işte İstanbul'da veya başka kentlerde belediye meclislerine girmelerine bile bu nedenle siyasi iktidarlar uzunca bir süredir karşı çıkıyorlar veya bunu engellemeye çalışıyorlar. Bunu kriminalize edip seçilmiş arkadaşlarımızı yargı eliyle cezaevlerine atıyorlar, görevlerinden uzaklaştırıyorlar. Kayyum siyaseti böyle bir siyaset. Hala 10 tane belediyemiz maalesef kayyumlar eliyle yönetiliyor, gasp edilmiş durumda. Biz bu 26 yıllık sürenin 9 yılı kesintiye uğramış olsa da yani neler yaptık biraz bunu sizinle paylaşmak isterim. Bizim bir belediyecilik anlayışımız var. DEM Parti'nin belediyecilik anlayışı. Biz buna demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü belediyecilik anlayışı diyoruz. Konuştuk ama bu kayyum meselesi pratik olarak şöyle zararlar veriyor. Biz 1999'dan 2016'ya kadar bu söylediğim meselelerde önemli adımlar attık. Bakın bölgede <clears throat> pek çok genç, ya emin olun lisans eğitimini ve yüksek lisans eğitimini yarın belediyede çalışacakmış gibi almaya başladı. Yani üniversiteye giderken ben bu üniversiteyi bitirdikten sonra geleceğim, kendi şehrimde belediyede çalışacağım ve halka hizmet edeceğim diye üniversiteler tercih etti. Çok sayıda genç yüksek lisans eğitimini yerel yönetimler konusunda, yerel yönetim finansmanı konusunda, işte mühendislikler konusunda yaptı. Gelip belediyede çalışabilmek için ve biz bu 16 yıllık süre içerisinde binlerce kadro yetiştirdik. Yani amacı halka hizmet olan, yaşadığı kente hizmet olan idealist binlerce insan yetiştirdik. Çalışanların önemli bir bölümü böyleydi. İşte bu kayyum rejiminin bize en büyük zararı bu oldu. OHAL kanun hükmünde kararnameleriyle veya başka biçimlerde sözleşmeleri yenilemeyerek veya sürekli geçici işçileri işten çıkararak on binlerce arkadaşımızı işten çıkardı. Bütün belediyelerde. Yani bazı belediyelerde bunun sayısı 1000'in üzerindedir. Mardin gibi, Diyarbakır gibi, Van Büyükşehir Belediyelerinde her birisinde yüzlerle değil binlerle ifade edilebilecek yetişmiş arkadaşımız, nitelikli işlerde çalışan arkadaşımız işlerden çıkarıldı. Demokrasi açısından çok büyük bir tehlike. Hepimiz söylüyoruz, herkes söylüyor. Demokrasi dediğiniz yerelden başlar.
Eş başkanlık sistemi aslında kişinin kendi iktidar egosuyla, yöneticinin kendi iktidar egosuyla savaşmasını, Ve kendini terbiye etmesini, her gün yeniden ve yeniden terbiye etmesini gerektiren bir sistem. Tek adam yöneticiliğini bertaraf eden bir sistem. Eş başkanlık sistemi. O dönem yok. Ama Kürt siyasal hareketinin ve Kürt kadın hareketinin ortaya çıkardığı çok önemli felsefelerden, politikalardan biri. DEM Parti yerel yönetimler politikasında tüm belediyelerde Kadın Politikalar Müdürlüğü zorunludur. Büyük şehirlerde bu kadın daire başkanlıklarıdır. Bizim gibi illerde ve ilçelerde ise Kadın Politikalar Müdürlüğü'dür. Nedir Kadın Politikalar Müdürlüğü? Belediyede yapılacak her türlü çalışmada, halka gidilecek her konuda çalışmalara bir kadın perspektifi katmaktır. Kayyumların saldırısı aslında bir kibir, bir tahammülsüzlük saldırısıydı. Çünkü biliyorsunuz DEM Parti belediyeleriyle başladılar. Neden? Çünkü Kürdü sadece tebaa olarak gören, Kürdü sadece yönetilen olarak gören bir anlayış, Kürdün kendi kendini çok daha iyi yönetmesine tahammül edemedi. Sonra bütün kazanımlarımıza saldırı yaptılar. İlk saldırı eş başkanlığıydı. Diğer en büyük saldırı kadın politikalar müdürlüklerindeydi. Yapılan ilk saldırı bizim kadınlar olarak yaptığımız merkezlereydi. Tüm kadın politikalar müdürlüklerimiz kapatıldı. Tüm kadın merkezlerimiz, tüm gençlik merkezlerimiz kapatıldı. Çünkü bir yönetim deneyimi oluşturmamızı istemediler. Ürktüler.
Bir yerel yönetim anlayışını inşa etmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bu çerçevede Fındıklı'da Meci kültürüyle biz meci imece demek, meci kültürüyle bunu yapmaya çalıştık. Meci yardımlaşma, paylaşma, barış, kardeşlik, üretim ve aydınlık yarınlar demektir. Sözün, yetkinin, kararın halkta olması demektir. Fikri Sönmez'in o üreterek yönetmeye çalıştığı anlayışın kendisini, söz, yetki, kararın halk komitelere verdiği anlayışı biz meci dayanışma ruhuyla, dayanışma ekonomisiyle inşa edebilir miyiz diye düşündük. Meci'nin anlamını da meci şöyle karşılık beklemeden insanlık adına, doğamıza zarar vermeden insanlığa hizmet etmek olarak tarifledik. Ve bu çerçevede de evet karşımıza sosyalizmse sosyalizm gelir. Ben sosyalizmi savunurum. Çünkü sosyalizmin bize hep kötü, bize Bize hep kötü anlatılmaya çalışıldı. Bu kadar özelleştirmenin, bu kadar ticarileşmenin geliştirdiği bir noktada, bir ülkede, bir dünyada yeniden kamuculuğu, kamusal olanı kamuda kalması gerektiğini savunmamız lazım. Toplumcu yerel yönetimlerde tam da bu noktada bu kamuculukla tek başına sadece hizmetlerimizin kamusal bir bakış açısıyla halka geri döndürülmesi çok önemli, temel koşul olmasına rağmen bunun yetmediğini düşünüyorum. Mutlaka ve mutlaka katılımcı bir modelin, halkın katılımının, temsili katılımın değil, doğrudan demokrasiyi inşa edecek bir sürecin örülmesi gerektiğine inananlardanım ve bunu yapmaya çalışıyoruz Fındıklı'da.